بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Bir süre kafanı dinle.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم
Sonra istediğin zaman gelirsin.
Komutanım,
لا يؤمنون.
bundan sonra benden size hayır gelmez.
O ne demek?
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب
Kendi karımı vurmuşum. Kendi ellerimle mezara koymuşum.
فبشره بمغفرة
Artık bu eller devletin silahını tutamaz.
وأجر كريم.
İyi hala belinde o zaman.
إنا نحن نحيي الموتى.
Bu acı dinmeyecek biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Her geçen gün artacak.
Arttıkça da öfkeye dönüşecek. O zaman ne yapacaksın?
Rabbime sığınacağım. Sabra tevekküle. Ama korkuyorum komutanım. Ya bu öfke, ya bu kin. Sabrımı alır götürürse benden.
Görevine döneceksin aslanım. Görevine dön ki öfkene söz geçirebil. Yoksa attığın her adımda yer çatlayacak. Sen de arasında sıkışıp kalacaksın.
Ben de bundan korkuyorum komutanım. Ne bu öfke geçer, ne de buna söz geçer. Nefsi için silah sıkan bir adama dönüşürsem her gün ölürüm ben. Her gün.
Kalbinde iman, başında aklın olduğu sürece öyle bir şey olmayacak. Şimdi kendini topla, sonra da gel Karabayır'a. Burada bir şeye ihtiyacın olursa da komutanına söyleyeceksin. Tahir Albayım benim dönem arkadaşım.
Başın sağ olsun Ali Haydar.
Sağ olun komutanım.
Bak, bütün arkadaşlarım burada. Acını paylaşıyor, başsağlığı diliyorlar. Sana destek olmak için ne gerekiyorsa yaparız. Yeter ki sen kendini bırak. Bu orduya senin gibi vatansever, gözü kara yiğitler lazım. Tamam mı oğlum?
Emredersiniz komutanım.
Kızım senden ne istediler? Torunumu öksüz bıraktılar. Allah hepsinin belasını versin. Elleri kırılsın. Allah'ım. Kızım.
Sakın şimdi değil, sakın. Bilsinler komutanım, bilsinler. Kızlarını benim vurdum bilsinler.
Hafız. Oğlum. Ne olur sus, bitirme bizi, tamam? Perişan etme bizi.
Yalvarıyorum sana lütfen, lütfen. Lütfen
Hafız. Kardeşim. Sana ne yaptılar oğlum? Nasıl kıydılar lan? Karabatak bitti ben. Bittim.
Hadi gidelim Hafız.
Ben biraz daha kalayım komutanım.
Allah sabır versin.
Sağ ol.
Fatma'm. Güzel karım. Ahmet Kartal'ımız bana emanet. Korkma gülüm. Korkma. Ona sen gibi bakacağım. Canımdan öte tutacağım. Ama seni burada böyle bırakıp gitmek var ya. Ölümden beter be Fatma'm. Burada toprağın altında, karanlıkta nasıl bırakır giderim seni? Seni Allah'ıma emanet ediyorum. Affet beni Fatma. Affet. Koruyamadım seni. Koruyamadım yuvamızı koruyamadım. Yuvamızı koruyamadım. Alo.
Nasılmış sevdiğini toprağa vermek? Canın yanıyor değil mi? Hem de öyle bir yanıyor ki. Biri kalbine bıçağı sokup sokup çıkarıyor gibi. Ben de yaşadım onları. Hem de senin yüzünden.
Seni bulacağım. Seni bulacağım, bunun hesabını soracağım.
Aa, ödeştik sanıyordum. Hala dersini almadın demek. Gel Hafız gel. Bekliyorum.
Bunun hesabını öyle bir ödeteceğim ki... Karıma, çocuğuma dokunduğun her ana pişman olacaksın.
Ben bu dağlardayım. Bekliyorum. Hadi itiraf et kendine. Beni yakalamak için yanıp tutuşuyorsun. Ama askersin de. Nasıl olacak bu iş Hafız?
Geleceğim elbet. Bulacağım seni. Gırtlağını sıkacağım.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Allah'ım aklıma mukayyet ol. Başka bir şey istemiyorum. Başka bir şey istemiyorum.